Bu hafta Spiral Galaxy NGC 2566'ya odaklanarak İkizler Burcu'ndaki enerjiler yoğun ve dinamik olacak. Güneş'in İkizler'de seyahat etmesi zihinsel aktiviteleri artırırken iletişim ön planda olacak. Ay'ın terazide olması ise ilişkilerde denge arayışını vurguluyor. Aşk ve ilişkilerde, İkizler Burcu'ndaki Mars'ın Aslan'da olması tutkulu davranışları getirebilirken, Venüs'ün Koç'ta olması ilişkilerde tutkulu ve heyecanlı bir döneme işaret ediyor. İş ve kariyerde Merkür'ün İkizler'de seyahat etmesi, iletişim becerilerini ve zekayı ön plana çıkarıyor. Sağlık açısından Uranüs'ün Boğa'da olması rahatlama yöntemlerine odaklanmayı gerektirirken, finansal durumda Jüpiter'in İkizler'de olması yeni fırsatları gösteriyor. Bu hafta içsel dengeyi sağlayarak kendinize güveninizi artırın ve fırsatları en iyi şekilde değerlendirin. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.